Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde nasıl sakal tıraşı yaparsınız ya da yaptırabilirsiniz bunun tüyolarını gösteriyor olacağım. Yanımda Gizem var. Dedi ki ben dedi senin sakal tıraşı yapmak istiyorum dedi. Ben dedim ki yapamazsın. Yaparım, yapamazsın, yaparım. Neyse ve aramızda kargaşa yaşandı. Sonrasında iyi dedim, bunu videoya dökelim. Hadi bakalım beni sakal tıraşı yapacaksın. Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama.
Başlıyorum o zaman. Hazır mısın?
Ha, hazırım.
Ha, hazırım.
Ha.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Ne öyle? Bir önlük falan tak. Bir hazırla beni.
Ha, onlar da var. Ha tamam, hepsini yapacağız.
Tabii tabii canım. Yani sen kuaförlük yapacaksın bugün.
Okey.
En son kuaförlük yaptığında saçı sıfıra vurmuştun birisinin ama hadi bakalım bize ne yapacaksın.
Ona ne oldu acaba sonra?
Çocuk işi bırak. Şimdi yaka bandını takıyorsun.
Böyle değil mi?
Evet öyle.
Maviyle mavi birbirine mi gelecek?
Mavi ile mavi birbirine gelecek, evet.
Şöyle.
Aha. Ama böyle uyuşuk uyuşuk olmaz. Müşteri sıkılır. Ha, biraz daha hareketli, aktif olman lazım yani. Evet.
<laughs>
Önlüğü takamıyorsun. Daha bana nasıl sakal tıraşı yapacaksın?
Yaparım.
Evet. Sakalımı nasıl bir şey yapacaksın?
Undercut saçta mı oluyordu?
Undercut saçta oluyor.
<laughs> Sakalına ne yapabilirim? Bir şey yapsam bir tüyo versene. Ne adlarını söyle.
4 numarayla kısadan uzuna sakal yapabilirsin.
Tamam. 4 numarayla kısadan uzuna sakal yapacağım sana.
Tamam, evet.
4'ten başlıyorum.
Nasıl yapacaksın?
4, 3, 2, 1.
<laughs> Süpersin. Evet.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Kafamı yaslamam lazım ya. Yani kalkması lazım.
Çok komik oldu.
Evet.
Biraz kaldırayım istersen.
Biraz daha kaldır. Heh, aynen öyle.
Kaç numara? 4 numara.
4 numara. Evet.
Gel.
Tarak alman lazım eline. Hani sakalımı taraman lazım.
Tarak mı?
Aynı zamanda şey yaparken.
Şu iyi mi?
Olur. O ince tarak mı?
Bilmem.
Kalın al. Kalın seviyorum ben.
En kalını bu.
Tamam, en kalını o. Aynen. Bıyıklarımı almayacaksın ona göre.
Bıyıklarını da alacağım, öyle olmaz.
Hayır. Bıyık. Hayır hayır.
Sen müşterilerin saçını sakalını alırken bıyığını bırakıyor musun?
Evet.
Evet, no, evet.
<laughs> İsteyenler olursa bırakıyorum. Evet.
Hayır, burada sen karar vermiyorsun, ben karar veriyorum.
Sakalım yanlar kısa olacak. Çeneye doğru uzayacak. Her zaman kullandığım gibi. Tamam mı?
Her zaman yaptığım gibi mi yapayım yani?
Evet evet, her zaman yaptığım gibi.
Başlıyorum.
Evet.
Tararken bir daha bunu yapmama gerek yok. Çok zevkli. Şöyle durur musun?
Ah!
<laughs> Ya çok korktum. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Zaten tarak da kafam kadar. Şuraya bak. Boğazına da tutuyorum şu tarağı.
Bastır biraz ya.
Korkuyorum, bakar mısın tarağa? Saplanacakmış gibi.
Tamam ya, bir şey olmaz. Saplanmaz o.
Her yere geçeyim mi böyle dörtle?
Evet.
Sakallarım da uzamış bu arada. Bıyığına gelecek mi?
Hayır, bıyığı almayacağım. Kulağıma alıyorsun.
Hayır, almıyorum. Korkma. Kaldır bakalım.
Çok zevkli biliyor musun? Bak böyle.
İlk önce 4 numaraya sakalın tamamını alın. Kadınlar size söylüyorum. Kocanızı tıraş etme zamanı geldi. Kuaför vereceği parayı size versin.
Ne kadardı saç sakal?
Sana para yok. <laughs>
100 liraya anlaşalım mı? Çok mu? 100 lira.
Olur.
Tamam. Ya niye korkuyorsun kulağa?
Kulağımı takacaksın o şeye, kulağımın küpesine gelecek diye korkuyorum.
Hayır. Hayır merak etme. Bak yarısı gitti sakalının.
Tamam, evet, bu tarafı da al. Hadi bakalım. Zor mu sence bizim meslek?
Bence tabii ki zor.
Orayı alma.
Niye? Orası benim.
Orayı bırakıyorum, uzatıyorum.
O ne ya? Öyle şeytan tüyü.
Şeytan tüyü. Kızları öyle etkiliyorum.
Kulağında mı alıyorsun işte?
Aa, kulağım keser keser. Aa.
Elinin altındasın, söylediğin kelimelere bak. Tamam artık 3'e geçelim. Sıkıldım 4'ten.
Tamam. 3'e geçiyorsun. Sadece buraları 3'te alıyorsun. Şu kısım 3'te alınıyor. Bak şuraya kadar. Tamam mı? Şuraya kadar 3'te alıyorsun.
Okey.
Şey yap, kolumu şey yapmazsan.
Burayı? Burayı?
<laughs> Pislik.
<laughs>
<laughs>
Burayı neyle alıyorum?
Biz öyle mi yapıyoruz?
Ne yapıyorsun? Söyle.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Burayı alıyor muyum buraları?
<laughs> Aldı zaten.
Oraları almadım o yüzden.
Tamam, devam et. Buraları alıyorsun, evet. Hı, aynen öyle. Aferin sana. Bak güzel çözdün. Bu tarafı da şimdi. Ah!
Ay! Yapma şunu bir daha ya.
Of, acıdı ama. <laughs> Devam et. <laughs> Orayı alma. Çeneyi alma.
Tamam ya.
Çeneyi almayacaksın. Allah aşkına böyle bu şekilde sakal tıraşı yaparsan var ya. <laughs> Adam bayılır artık yani.
Tamam. Yeter mi bu? 3 numara.
Şuraları aldın mı?
Aldım mı?
Tamam. Evet. İyi, güzel, güzel. Şimdi makineyi tak tekrar 3 numaraya.
Neyse başla.
Şimdi şurada 4'ün gölgesi kaldı ya. Şunu şöyle yapacaksın. Bak şu şekilde.
Tersine.
Ters. Gölgesini silmek için. Hocam biraz geri çekersen. Kolunu şey.
Tamam.
Evet. Şimdi şuraları bir numara düşüğüyle, 2 ile.
Neyle? 2.
3, 2, 1, 0 olarak iniyorsun aşağıya yani.
0 da var yani.
Evet.
İnşallah çok kısaltmadım oraları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı çok fazla yukarı çıktı. Burayı bu kadar çıkmaması gerekiyordu. Şu altları törpülemen gerekiyordu senin. Yani çok kısa oldu orası.
Neresi?
Burası. Yani burayı daha şey bırakman gerekiyordu. Şurayı yukarı doğru çıktın. Şurayı da alman lazım. Hadi evet.
Gölge.
Yap. İnşallah sakalın sonu sıfıra gitmez de.
Yok canım. Yeah. <laughs>
Odun. This is odun.
Romantik.
Bir de
Tamam, bu kadar gölge yeter bence.
evet, şimdi bir numara küçüğüne geç. Evet, bir numaraya. Aynen. Şimdi şuraları alıyorsun. Şu detaylar temizlenecek.
Aşağı doğru gölge değil de yukarı doğru gölge.
Yukarı doğru gölge.
Tamam.
Çekiyor ya.
Korkuyorum, yapma şöyle şeyler. <laughs> Hayır, sonra boğazını keseceğim falan, anladın mı?
Sen vurdun da ben ölmedim mi? Falan.
Biraz da şuradan yapayım.
Öldür, öldür istersen böyle böyle kalayım ha.
Ama böyle daha iyi görüyorum.
İyi mi böyle? Boynum ağrıyor. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam. Şöyle dur. Buna gölge yapıyorum.
Gölge yap. Ah!
Ay! Ya! Yapmayacağım şimdi ya. Kalp krizi geçireceğim burada.
Aşağıdan yukarı.
Tamam.
Hı. Kaçırdın orayı.
Senin yüzünden ben almayacaktım normalde o kadar.
İyi gözüküyor.
Nasıl yapmışım?
Şimdi burayı alacaksın.
Şimdi 0 numaraya mı geçmem lazım?
Şimdi bir numaraya geçeceksin. Bir numarayla şu altları bak zıplatma yapacağız. Tamam mı böyle? Evet, hadi bakalım. İnşallah çok girmiyorsun. Bakayım. Gizem, çizdim burayı.
Böyle olmayacak mı?
Olmayacak, çizmeyeceksin.
<laughs> Şöyle.
Hayır hayır, ne böyle keko sakalı gibi. Doğal bırakacaksın.
Bence en iyisi 0 yapmak.
Hayır saçmalama. Sıfır yapar mıyım ben sakalımı?
Hiç uğraşmıyorsun işte, ne güzel.
Hayır hayır yapmam. Sıfır yaparsan yani fermanımı imzalamış olursun. Ölüm fermanını.
Görürsün sen şimdi bak.
Bak. Tekrardan işlemleri gözden geçiriyorum, tamam mı? Arkadaşlar bilmeniz için anlatıyorum. Bak 4 numarayla aldım her yerini.
Tamam.
Tamam mı? Sonra 3 numarayla size gösterdiğim gibi şuraya kadar aldım. Yarıya kadar. Sonra 2 numaraya düştüm. 2 numarayla bir tık üstünü alıyorum. Yani şuradan itibaren. Sonra 1 numaraya düşüyorum. 1,5.
1,5'ta mı var?
Evet, bu 1,5 şu an. Burayı sildim.
Sonrasında bir numaraya düşüyorum. Dişini geri çekiyorum. Bak zıplatma. Ters olan yerleri ters alıyorum. Sonra ince bir numaraya geçiyorum. Hafif ucunu yukarı çıkartıyorum. Bu kadar.
Sıfırı kullanmadık. Ben onu bekliyordum.
Çıkardım. Sıfırla. Şuraları alıyorum. Bu kadar. Ve bıyık kısımlarında bak T kat diye bir makine var orada.
En sevdiğim.
Bak bıyığımı şöyle böyle düzlüyorum.
Tamam.
Ama bak ben bıyık konusunda çok hassasım. Kimseye aldırmam.
Ben kimse değilim.
Harbi diyorum. Bak çok dikkat et.
Konuşursan yamuk olur.
Tamam.
O yüzden konuşma.
Tamam dikkat et. Çok dikkat et bak gerçekten. Çok hassasım.
Dudağına gelirse dudağından bir şey olur mu?
Dudağımı açma.
Hayır, dudağına değerse yara mı olur?
Yara olur. Acır.
Saçımı kesiyordum. Furkan saçımı kesiyordum.
<laughs> Kestin zaten, düştü yere.
Bak bir daha yapma, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Lütfen.
Ne yaptın?
Yok bir şey yapmadım. Güzel oluyor, gel.
Acır ama. Öyle yaparsan acır.
Şurada bir tane var da bıyığının dışında bir şey. Şurada var.
Bıyığın dışında bir şey ne ya?
Tamam.
Tamam.
Biraz daha kısaltayım mı?
Hayır, hayır. Ben ayarlayayım bıyığımı.
Biraz daha.
Bak ben...
Ver, ver. Biraz şöyle açayım mı? Şöyle.
Hayır, hayır.
<laughs>
Bıyığımı ben ayarlayayım. Ben bıyık konusunda hassasım. Arkadaşlar bıyık konusunda da şöyle bu kadar yeterli benim için.
Dur şimdi temizleyelim müşterilerimizi. Bahşiş için. Bahşiş atarsınız belki efendimiz. Şöyle biraz geri gel.
Efendimiz
Efendimiz.
bahşiş mi istiyorsun?
Evet.
Her türlü yoluyorsun ha.
Ne yapayım?
Her türlü yolundasın diyorum.
Tabii.
Boyun altımda kalan kıllar var mı? Ekstra fazla böyle.
Var.
Al onları.
Sıfır mı?
Sıfırla. Evet. Orası çok hassas. Çünkü benim bir tane gördüğüm videoyu söyleyeyim. O makine şöyle ya. Sıfır alırken bu et araya sıkışıyor. Dönüyor burada. Anladın mı?
Ay.
Sıfır alıyorsun ya.
O zaman bana az önceki şaka yaparsan.
Et araya sıkışıyor. Tamam. Yani yapmam zaten. Falan yapmam. Merak etme.
Öyle bir şey olmuyor ki. Oluyor. Evet. Burayı sen mi yaptın o zaman ya?
Et araya sıkışırsa.
Korktum. Ay şah damarın elime değiyor. Bir tane kılı bile alamadım şu an. Bir tane aldım.
Ya niye korkuyorsun ya?
Korkuyorum. Ya korkuttun beni.
Bastır.
Bir de bastır diyor. Etin araya sıkışırsa ölürsün.
Evet arkadaşlar, bugünkü sakal tıraşı videosunun da sonuna geldik.
Güzel oldu mu?
Yani bence yo, ben beğendim.
Beğendin mi?
Güzel oldu.
Ha ben beğenmedim.
İstediğim gibi.
Beğendin dedim sana.
Beğendim, beğendim. Beğendim. İstediğim gibi oldu. Zaten bıyıkları da uzun bırakıyorum. Bu. Son rutuş olarak da makas kullanmayı biliyor musun?
Evet.
Bak makasla şöyle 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 rötuşlarını yapacaksın, fazlalarını.
Ara makası.
Al bakalım. Evet. Nasıl tutuyorsun makası? Şu parmakla tutuyorsun.
Buralarda mı?
Hı hı.
Böyle havada olanlar değil mi? Kendi.
Hı hı hı.
Ha, bak bunu sevdim. Sen oynatma, ben oynatırım.
Ah!
Ya!
Bugünkü videonun da sonuna geldik. Evde kocanızı tıraş etmek istiyorsanız bu videoyu izlemeniz yeterli. Aynı zamanda kendiniz tıraş yapmak istiyorsanız son zamanlarda kendi girdiğim kısımdaki gibi kendi müdahalelerinizi yapabilirsiniz. Bu kadar. Karınıza güvenin.
<laughs> Güvenin kesin.
Evet.